Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tofaş oyunu oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Başlıyoruz. Oyunumuz başlasın. Ha bu arada abi modifiye ettim mi diye soran olursa durun ben size göstereyim modifiyemi. Bakın. Domani, motor, hoparlör, her şey var. Egzoz. Tamam hadi başla. Red line. Buradan çıkmayı deniyorum. Aa size macera. Lan anam. Bu araba gitti. Arkadaşlar hemen papu geçelim. Böyle Tofaş mı sürelim? Yoksa bunu mu? Tır mı sürelim? Hadi traktör sürek. Go. Sizi efsane bir yere götüreceğim. Diyecektim, yanlış yere bastım. Neyse burada da sürülür. Hı hı. Traktörümüz. Aha, aldık. Odun aldık. Gidiyoruz. Tepe taklak gidebiliriz. Arkadaşlar geliyoruz. Hala mı dönüyorum? Arkadaşlar ben bundan vazgeçtim. Eve dönüyoruz. Tır sürelim. Vay yanlış tıra bastım ha. Hadi sürelim. Oyunumuz başlıyor. Tır sürüyoruz ya. Sizi tır bir yere götüreceğim. Ama burada çok dikkatli olmak lazım. Tırımız böyle. İçine girelim hemen. İçten seviyorum ben. Yük. İlk önce yük mü alalım yoksa inek koşunun yanına mı gidelim?
Hadi gidelim. Arkadaşlar samanımızı aldık. Gidiyoruz. Hemen şöyle dönelim. İneklerimizi gösterelim size. Sesten bellidir.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Kemal konuşuyor.
Dinleyin. Beşiktaşlar bu şarkıyı anlar. Çek elini. Bir saniye. Başlamasını bekleyeceğiz. Bekleyin. Bunu dinleyin, iyi dinleyin.
Tamam, yeter.